Ne söylediysek Kerem'i morgdan çıkaramadık Harun Bey. Hiçbir şey de söylemiyor. Öylece kapattı kendini, oturuyor.
Yaşadığı hiç kolay değil. Ben ikna etmeye çalışacağım. Ferda'dan haber var mı?
Henüz yok.
Siz Ferda'yı bulun.
Peki Harun Bey.
Sen hep bizi sırtında taşıdın. Ama biz hepimiz bir araya gelip sanki inadına sana ihanet ettik baba. Seni başımızın tacı yapmamız gerekirken şimdi eller üstünde toprağa vereceğiz. Biz seni hak etmedik baba. Yağmuru bile doya doya sevmene fırsat vermedik. Sana verdiğimiz tek şey acıydı. Sonunda başardık işte. Ulu bir çınarı, babamızı baltalıya baltalıya devirdik. Yazıklar olsun bize.
Kerem,
Bak, en sevdiğini en üste koymuş. Yağmur. En üstte yağmur vardı. Cüzdanını açınca ilk onu görmek istemiş. Biz bu sevgiyi hak ettik mi ha? Hak ettik mi? Bizi bu kadar sevmesinin karşılığında biz onun için ne yapabildik? Koca bir hiç.
onun kadar çocuklarını seven çok az baba gördüm. Onun kadar bağışlayıcısını. Yaşadığın çok büyük bir acı. Ben de babamı kaybettim. En zoru ölüm sanırlar. Asıl zor olan geride kalanlar içindir. Bunu yaşayan bilir. Onu bırakmak, onu toprağın altına ellerinle yerleştirmek. Üzerini toprakla örterlerken gidemezsin yanından. Nasıl orada yalnız bırakacağım diye üzülürsün. Bırakıp dönemezsin hayata. Yaşamaya nasıl devam edeceğini bilemezsin.
Ama başka çaren de yoktur. Dönmek zorundasındır. Acın hiç dinmez yüreğinde. Sadece alışırsın o acıyla yaşamaya. Aklın hep onda kalsa bile. Ne yapsak boş. İstersen burada günlerce bekle. Bugüne kadar söylemediğin kadar babanı sevdiğini söyle. Gelecekle ilgili bütün sözleri ver. Ama artık onu geri getiremeyiz. Yapabileceğin tek şey bundan sonra ona layık olmaya çalışmak. Hadi şimdi eve gidelim. Gel.
Ben eve gidemem.
Neden?
Ben kötü bir şey yaptım.
Ne yaptın? Ne yaptın Kerem? Söylesene.
Ben birini vurdum.
Hadi bakalım gel. Amirim seni çağırıyor.
Bize birer çay getirir misin?
Tabii amirim.
Şimdi en başından anlat her şeyi. Bu sefer yalan dolan yok. Doğrusu neyse onu anlat. Hadi bakalım. Seni dinliyorum.
Anlattım ya. Beni zor durumda bıraktı. Babam öğrenince kalp krizi geçirdi. Hayatını kaybetti. Ben de vurdum.
Bunları daha önce de anlattın. Güzel hikaye. Şimdi gerçek hikayeyi duymak istiyorum.
Söylediklerim gerçek.
Eğer gerçeği söylemezsen seni adaleti engellemekten atarım içeri. Gerçek suçlu da içeri girer, sen de. Durduk yere kendini yakma.
Gerçek bu. Başka ne anlatabilirim ki?
Peki, sorularıma cevap ver o zaman. Kerem Güler'i tanıyor musun?
Tanıyorum.
Neyin oluyor?
Kardeşim. Ama onun bu konuyla bilgisi yok.
Var. Çünkü vurdum dediğin adam kendine gelmiş ve hastanede verdiği ifadede kendisine Kerem Güler'in ateş ettiğini söylemiş. Buna ne diyeceksin?
Yazık ona. Benim yüzümden hayatı mahvolmasın. Geleceği yanmasın. Asıl suçlu benim, beni atın içeri. Kardeşime de babama da zarar veren benim. Hayat bundan sonra bana bir şey vermez ki. Ama o daha çok geç. O daha çok geç lütfen.
Biz şimdi Kerem'le emniyete gidiyoruz. Sen de bir an önce gelirsen iyi olur. Bir saniye. Silah nerede? Ben seni sonra ararım. Silah şimdi nerede Kerem?
Hatırlamıyorum ki.
Nasıl hatırlamıyorsun? Adamı vurduktan sonra ne yaptın silah?
Babama geldim ben. Namusumuzu temizlediğimi söylemek için. Ama yetişemedim babama. Söyleyemedim. Kendimde değildim. Bir şeyler söyledim durdum. Ferda ablam da oradaydı. Belki o silahı fark etmiştir. Silahı ablam almış olabilir mi?
İyi, buna sevindim Nilüfer. Sorun çıkarmadan uyudu öyle mi?
Siz Yağmur'u merak etmeyin Eda Hanım. Ben onunla ilgilenirim.
Ben yarın cenazeden sonra gelirim.
Benden istediğiniz bir şey var mı?
Hayır yok.
Eda Hanım.
Efendim.
Çok üzüldüm. Başınız sağ olsun.
Sağ ol Nilüfer. Yok. Artık benim babam yok. Kime baba diyeceğim ben? Kime sığınacağım? Harun ne oldu?
Ferda eve geldi mi?
Hayır, nerede bunlar? Kerem de yok.
Eda, sana kötü bir haberim var.
Harun ne oldu?
Kerem...
Evet.
Kerem Uğur'u vurmuş.
Ne?
Ne oldu? Niye bağırdın?
Ke- Kerem. Uğur'u vurmuş.
Ne?
Bu kadarı çok fazla oldu. Acı üstüne acıyı kaldıramıyorum artık. Neye üzüleceğimi şaşırdım. Anneme nasıl açıklayacağız bunu? Sabah Yağmur'a gidiyorum dediğimde inanmadı bana. Bir şeyler olduğunu anladı. İkisinin de gece neden gelmediklerini soramadı bile. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bugün de babamın cenazesi. Söylerken bile içim acıyor. Bunu söyleyeceğimi hiç aklımın ucundan geçirmemiştim. Ne acı bir söz. Babamın cenazesi. Babam artık yok.
Tamam bir tanem. Bundan sonra her türlü zorluğu, bütün acıları birlikte atlatacağız. Kerem'in de en az cezayı alması için uğraşacağım.
Ablacığım.
Eda.
Böyle bir şey neden yaptın? Çocukların var senin. İşlemediğin bir suçu.
Kerem yapmasaydı zaten ben yapacaktım. Benim günahımdı. Bedelini babam canıyla ödedi.
Tamam ablacığım.
Kardeşim de hayatıyla ödesin istemedim. Ama olmadı. İnandıramadım kimseyi. Uğur da Kerem'in adını vermiş.
Çok ısrar ettim, çok dil döktüm ama savcı yumuşamadı. Kerem'in cenazeye katılmasına izin vermiyor.
Hı hı. İzin vermek zorunda değil tabii. Bir başka yol denememiz lazım.